Cənab Nazirlər, Qardaş Yumruğu təlimdə iştirak edən şəxsiyyət sizinlə görüşə hazırdır. 5-ci Korpusun komandiri General Mahir Seyidov.
Salam əskər. Azad.
Hazır.
Hatıra. Hatıra. Bak öyle. Hadi bakalım. Kolay gelsin. Evet.
Cizrablıyım.
Tamam. Tebrik ediyorum.
Sol.
Hadi bakalım. Hatıra. Hadi bir sezon sergiler inşallah.
Sol. Asker Süleymanov.
Tebrik ediyorum.
Sol.
Evet. Hadi bakalım.
Sol. Sol.
Azerbaycan ve Türk Silahlı Kuvvetleri'nin çok değerli mensupları, değerli kardeşlerim, değerli silah ve mesai arkadaşlarım, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Ayrıca buradan da bu vesileyle kardeş Azerbaycan halkını da aynı şekilde en içten duygularla selamlıyor, saygılarımı sunuyorum. İki kardeş ordu tarafından birleşik müşterek olarak icra edilen tatbikatımızın Seçkin Gözlemci Günü vesilesiyle Genelkurmay Başkanımız ve kuvvet komutanlarımızla birlikte sizlerle bir arada bulunmanın memnuniyetini yaşıyorum. Değerli kardeşlerim, dünyada ve bölgemizde belirsizlik, risk, tehdit ve tehlikenin arttığı kritik bir dönemdeyiz. Bu hassas süreçte ülkelerimizin ve milletimizin güvenliğinin sağlanması ancak ve ancak etkin, caydırıcı ve saygın bir orduya sahip olunmasıyla mümkündür. Güçlü bir ordu için modern silah, araç ve gereçlerin yanı sıra bu imkanları kullanabilecek sizler gibi iyi eğitimli, tecrübeli personelin varlığı da zaruri bir ihtiyaçtır. Bu kapsamda personelin harekat ortamının şartlarına göre eğitilmesinin en etkili yolu da şu anda yapmakta olduğumuz gibi tatbikatlardır. Personel savaş zamanında neyi, nerede, ne zaman ve nasıl yapacağını tatbikatlar sayesinde uygulama yoluyla öğrenir, pekiştirir ve bu şekilde deneyim kazanır. Özellikle müşterek ve birleşik olarak icra edilen tatbikatlar, orduların birlikte çalışma, koordinasyon ve harbe hazırlık yeteneğini en üst seviyeye çıkarmaktadır.
Nitekim Türk Silahlı Kuvvetleri ile dost ve kardeş Azerbaycan ordusunun müşterek gerçekleştirdiği bu tatbikatı son derece anlamlı ve faydalı olarak değerlendirmekteyiz. Tatbikat ile iki ülke silahlı kuvvetlerinin ülkelerimizin hak ve menfaatlerini korumadaki gücü ve kararlılığı en açık şekilde gösterilmiştir. Tatbikatımızın amacına ulaştığını görmekten ben ve arkadaşlarım büyük memnuniyet duymaktayız. Ayrıca bu tür faaliyetler ortak kültüre ve derin tarihi bağlara sahip iki kardeş ülke arasındaki ilişkileri daha da güçlendirmektedir. Tatbikatın planlanmasında ve icrasında emeği geçen tüm personele teşekkür ediyor. Başarılarından dolayı kendilerini en içten duygularla tek tek kutluyorum. Değerli kardeşlerim, Türkiye ve Azerbaycan özbeöz kardeş iki ülkedir. Her türlü tehdit ve tehlikeye karşı kederde ve kıvançta bir ve beraberdir. Tüm dünya aramızdaki kardeşliğin en güzel örneğini 30 yıl boyunca Ermenistan işgali altında bulunan öz topraklarınızı kurtardığınız Tek Vatan Harekatı sırasında bir kez daha görmüş ve daha da ötesi idrak etmiştir. Sizler 44 günlük bu şanlı mücadele sonucunda sadece Ermenistan'ı değil, yıllarca bu topraklarda haksızlığa, hukuksuzluğa ve çözümsüzlüğe göz yumanlara, sessiz kalanlara karşı da büyük bir zafer kazandınız. Türk'ün gücünü cümle aleme gösterdiniz. 30 yıllık bir ısrarın, inancın ve azmin sonucunda elde edilen bu zafer sayesinde bölgede uzun yıllar sonra ilk kez barış ve istikrar umutları yeşermiştir. Bu vesileyle Karabağ'ın özgürleştirilmesinde en büyük pay sahibi olan aziz şehitlerimize Allah'tan rahmet, gazilerimize de acil şifalar diliyorum. Şehit ve gazilerimizin değerli ailelerine de saygı ve şükranlarımı sunuyorum. Şanlı tarihimizin en müstesna sayfalarına adlarını yazdıran bu yiğitlerimizin fedakarlık ve kahramanlıkları asla unutulmayacak, daima minnet ve şükranla hatırlanacaktır. Değerli arkadaşlarım, yıllardır katliamlara dahi pasif ve sessiz kalarak sorunları çözümsüzlüğe mahkum eden başta Avrupa Birliği olmak üzere muhtelif kişi ve uluslararası örgütler Azerbaycan'ın zaferinden hemen sonra Ermenistan'ı koruma güdüsüyle bölgeye alelacele çeşitli unsurlar, heyetler göndermeye başlamışlardır. Ancak Türkiye'nin daima can Azerbaycan'ın yanında olduğunu hiç kimse asla unutmasın.
Bir kez daha vurgulamak isteriz ki iki devlet, tek millet anlayışında olduğumuz Azerbaycan'la gerektiğinde tek ordu, tek güç, tek yumruk olmayı da biliriz. Türkiye ve Azerbaycan'a yönelik tehdit veya provokasyonun nereden veya kimden gelirse gelsin her iki ülkeye yönelik olduğunu da kabul ederiz. Dostumuzu birlikte dost görür, düşmanımızı da yine birlikte düşman biliriz. Bundan kimsenin şüphesi olmasın. Değerli kardeşlerim, herkes bilmelidir ki bölgenin artık çatışmaya, kin ve nefret üzerine inşa edilen bir geleceğe değil, hep birlikte kalkınmaya, uluslararası hukuka saygılı ve dostluk ilişkileriyle örülü bir geleceğe ihtiyacı vardır. Nitekim Sayın Cumhurbaşkanımız ile Cenab Prezident İlham Aliyev dirayetli liderlikleriyle bölgemizde barış, huzur ve istikrar için büyük gayret sarf etmektedir. Kalıcı barış ve huzur için liderlerimizin bu çabalarının herkes tarafından desteklemesi gerekmektedir. Samimi temennimiz Ermenistan'ın Türkiye ve Azerbaycan tarafından uzatılan barış elini bir an önce tutmasıdır. Dolayısıyla Azerbaycan ve Ermenistan arasında kalıcı barışın tesis edilmesine yönelik samimi çalışmalarımızı destekliyoruz. Bunun yanı sıra Azerbaycan ile Nahçıvan arasındaki Zengezur bağlantısının açılması başta olmak üzere bölgedeki demir ve karayolu bağlantılarının yeniden tesisi, ekonomik faaliyetlerin başlaması ve bölge genelinde Azerbaycan, Ermenistan ve Türkiye-Ermenistan ilişkilerini de içerecek şekilde kapsamlı bir normalleşme sağlanması en samimi temennimizdir. Böylelikle Kafkasya bölgesinin barış içinde geleceğe emin adımlarla yürüyeceğine de inanıyoruz. Bu maksatla bölgedeki diğer aktörlerin de ülkeler arası işbirliği ve dayanışmanın sağlandığı müreffeh bir geleceğin oluşmasına katkı sağlamalarını bekliyoruz. Sonuç olarak Türkiye bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da Can Azerbaycan'ın yanındadır, yanında olmaya devam edecektir. Kardeşliğimiz ezelidir, ebedidir. Bu vesileyle ülkelerimizin egemenlik ve bağımsızlığı uğruna canlarını feda eden aziz şehitlerimizi, ebediyete intikal eden kahraman gazilerimizi bir kez daha rahmetle, minnetle yad ediyor. Hayatta olan kahraman gazilerimize, şehit ve gazilerimizin kıymetli ailelerine bir kez daha saygı ve şükranlarımı sunuyorum.
Şu anda dahi karada, denizde, havada, zorlu arazi ve iklim koşullarında kahramanlık ve fedakarlıkla görev yapan Azerbaycan ve Türk Silahlı Kuvvetleri'nin kahraman ve fedakar mensuplarının her birinin alınlarından tek tek öpüyorum. Tüm silah arkadaşlarıma kazasız belasız hayırlı başarılı görevler diliyorum. Yaşasın Azerbaycan, yaşasın Türkiye, yaşasın Azerbaycan, Türkiye kardeşliği. Hamınız salamat ve yaxşı kalın.
Hörmətli Türkiyə Milli Müdafiə Naziri cənab Hulusi Akar, hörmətli Baş Qərargah Rəisi, qüvvət komandanları, cənab zabitlər, gizirlər, əsgərlər. İlk növbədə mən sizi bir dəfə də Azərbaycanda salamlayıram, xoş gəlibsiz və təşəkkür edirəm ki, bizim dəvətimizi qəbul edib bugün bu təlimlərdə iştirak edirsiniz. Cənab zabitlər, iki tərəfli əməkdaşlıq plana uyğun olaraq bu il 2022-ci ildə planlaşdırılmışdı 20 birgə təlimlər. Həm iki tərəfli, həm də müttəfiqlərlə bir yerdə üç tərəfli təlimlər. Bütün bu təlimlər uğurla həyata keçirilibdir. Bizim əsas məqsədimiz bu təlimlərdə iki qardaş ordunun qardaş yumruğu adı ilə ümumqoşun döyüşün, müasir döyüşün aparılması və qarşılıqlı əlaqədə bütün döyüş tapşırıqlarının yerinə yetirilməsi. Və təlimlər göstərdi ki, artıq bu istiqamətdə böyük işlər görülübdür və bugün təlimlərdə bütün qoşun növləri qarşılıqlı əlaqədə bütün vəzifələri yüksək səviyyədə yerinə yetirmişdir. Bizim 44 gün ümumi qələbəmizdən sonra Azərbaycan Respublikasının Prezidenti Silahlı Qüvvələrinin Ali Baş Komandanının tapşırığı ilə Azərbaycan ordusunda Türk Silahlı Qüvvələrə uyğun olaraq islahatlar həyata keçirməyə başlamışdır. İlk növbədə təşkilatı ştat strukturunda dəyişiklik olunmuşdur, döyüş hazırlığında və hərbi təhsildə yeni qərarlar qəbul olunmuşdur və həyata keçirilir. Mən deyim ki, Türk Silahlı Qüvvələrin zabitləri Azərbaycan ordusunun islahatları həyata keçirilməsində yaxından iştirak edir və Ali Başkomandan qeyd elədiyi kimi müharibədən sonra həyata keçirilən əməliyyatlar göstərdi ki, Azərbaycan ordusu müharibədən sonra daha güclü olubdur bu islahatlar nəticəsində. Hörmətli cənab nazir burada çıxış eləyəndə qeyd elədi ki, artıq qarşılıqlı əlaqədə vəzifələri yerinə yetirməyə biz qadirik. Mən ilk növbədə bu islahatları həyata keçirməsinə görə hörmətli cənab nazir başda olmaqla bütün Türk Silahlı Qüvvələri şəxsiyyətinə öz adımdan və bütün şəxsiyyətindən dərin minnətdarlığımı bildirirəm.
Xüsusilə də qeyd etmək istəyirəm ki, burada çalışan və burada həyata keçirilən təlimlərdə və Türkiyədə həyata keçirilən təlimlərdə ən müasir ümumqoşun ordunun təlim əməliyyatları həyata keçirilir. Bizim şansımızdır. Türk Silahlı Qüvvələri dünyanın ən aparıcı ordularından biridir və bir millət, iki dövlət olaraq biz bu şansdan istifadə edib gecə-gündüz gərək təlimlər həyata keçirtməklə öz peşə hazırlığımızı artıraq. Mən xüsusi qeyd etmək istəyirəm ki, bizim Azərbaycan ordusunun inkişafında hörmətli Türkiyə Milli Müdafiə Nazirinin xüsusi əməyi var, zəhməti var və xüsusi öz adımdan, şəxsi adımdan bir dəfə də minnətdarlığımı bildirmək istəyirəm cənab Nazirə. Çıxışın sonunda xüsusi qeyd etmək istəyirəm ki, cənab Prezident sizi salamlayaraq qeyd etmişdi ki, Türkiyə-Azərbaycan qardaşlığı əbədidir. Yaşasın Türkiyə-Azərbaycan qardaşlığı. Diqqətinizə görə sağ olun.